Bozma üzerine dosya kendisine gönderilen veya B A M veya ilk derece mahkemesi bozmaya uyma veya direnme kararı verebilir. Uyma kararı çerçevesinde yeni bir karar verilir. Aynı bu ilk derecedekinden farklı bir uygulama değil. Ee, yalnız bu verilen yeni karara karşı e, artık e, yeniden B A M'a gitme e, mümkün değil. İlk derece mahkemesinin e, temyiz incelemesinden geçen kararlarına karşı artık e, Yargıtay'a temyiz olarak devam ediyor bu işlem. Direnme kararında ise B A M veya ilk derece mahkemesi kararında direnebilir. Direnme kararlarının e, temyiz incelemesi Hukuk Genel Kurulu tarafından yapılıyor. Burada e, farklı bir uygulama yok. Ben e, birkaç özellikle e, yani yargı alanımız içerisinde de olduğu için e, tespit ettiğim birkaç uyuşmazlık ve farklılığı e, not olarak almıştım. E, işe başlatmama tazminatlarında e, biz yirmi ikinci Hukuk Dairesi'ne bağlı olmamıza rağmen e, emekliliği hak edenlerin iş akdinin feshinde işe iadelerde kıdeme göre işe başlatmama tazminatı verilmesi gerektiği yönünde uygulama yapıyoruz. Ama e, Ankara B A M'da farklı e, uygulamalar var. E, bu konu e, biz kamu düzeninde ilişkin e, görmedik bunu, e, işe başlatmama tazminatını. Ama e, Yargıtay e, temyiz konusu yapılmasa bile emekliliğe hak etmişlerin yirmi ikinci Hukuk Dairesi, dokuz çünkü farklı kararlar veriyor. Orada e, bizim birkaç kararımızı e, kaldırdı ve dört aya indirdi işe başlatmama tazminatını. E, yani Yargıtay'ın biraz hukukilik denetiminin dışına çıktığı, yani e, tabii çok esaslı e, B A M kararları henüz Yargıtay incelemesinden geçmedi ama işe iadelerde özellikle e, hukukilik denetimi sınırının aşıldığına ilişkin biz e, kendi verdiğimiz kararlarda da e, karşılaşmalarımız oldu. O e, biraz önce de konuştuğumuz katılım yoluyla e, istinaf başvurusunda sekiz günlük e, süre e, uygulamasını dikkate alan e, daireler var. E, e, Burada sekizinci maddenin, beş bin beş yüz yirmi bir sayılı yasanın sekizinci maddesi ile getirilen sürelerin katılma yoluyla istinafla aşılmaması gerektiği yönünde bir ağırlıklı görüş var. üç yüz kırk sekizinci maddenin düzenlemesi de biraz buna olanak veriyor. Başvuru süresini geçiren ibaresine yer vermiş. Katılma yoluyla istinaf dilekçesine karşı verilen cevap süresi yönünden düzenleme getirmiş iki haftayı. Yani Biraz belki zorlama gibi görünecek ama e, bir nevi aslında e, katıl iş daireleri ve iş mahkemeleri kararlarına karşı katılma yoluyla istinafta e, sekiz günlük sürenin dikkate alınması e, belki yasanın biraz zorlanması olarak değerlendirilebilir ama e, aslında e, dava basit yargılama usulü ve e, iş mahkemesinden verilen kararların genel e, temyiz ve istinaf yolu uygulaması dikkate alındığında daha sanki e, bütünlük gösteriyor gibi görünüyor ama e, şu da bir gerçek, katılma yoluyla istinaf H M K'da düzenlenmiş, beş bin beş yüz yirmi birde katılma yoluyla istinafa ilişkin bir düzenleme yok. Şu haliyle e, ben de iki hafta uygulanması gerektiğini düşünüyorum ama dikkat edin <laughs> sekiz gün olarak e, daireler var.
Ankara'da farklı düşünen daireler var, bilginize.
E, biz bu konuda e, kendi dairemizde biz başkanı ikna edemedik <laughs> mesela.
Evet.
Bir de çok e, istinaf daireleri arasında e, özellikle ayrık uygulamalar olan konulardan birisi de duruşmalı e, işlemlerde e, vekalet ücreti. E, nispi e, alacaklarda e, nispi vekalet ücreti mi yoksa e, o ikinci kısımdaki e, ücret mi? E, ve bizim uygulamamız maktu olduğu yönünde. E, yani nispi davalarda da biz e, maktu vekalet ücretini duruşma sayısına e, göre belirleyerek e, karar veriyoruz. Ama Gaziantep özellikle farklı uyguluyor. Sanırım İstanbul'da farklı <laughs> uygulama.
Biz farklı düşünüyoruz. Çünkü e, miktara tabi olmayan davalarda maktu vekalet ücreti ikinci kısma göre belirlenir. Bir duruşmada farklı rakam, iki, birden çok duruşma yapılmışsa farklı rakam e, avukatlık asgari ücret tarifesinde açıkça düzenlenmiştir diyoruz. Nispi eğer alacak miktarı e, e, belirli ve alacak davalarında özellikle nispi tarife uygulandığı için o tür davalarda nispi vekalet ücreti uygulanması gerekir. Üçüncü bölümünde uygulanmamasını gerektirir bir sebep e, görmüyoruz. İstanbul olarak genel görüş bu şekilde. <laughs> Efendim? Ha, doğru, evet, evet, evet.
Evet, değil mi?
Evet.
Biz, biz öyle değerlendirdik.
Yargıtay'da her durumda maktu mu veriliyordu?
Evet, her durumda maktu veriliyor. Biz de o durumu dikkate alarak maktu...
Efendim? Tabii tabii oldu mesela, yani daha uygulamaya başlamadan önce toplandık. Daha henüz deneyim sahibi değildik. Dosyalar hakkında çok karar vermemiştik. Yani bunun her sene yenilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. İstedik, Eğitim Merkezi e, Daire Başkanlığı'ndan da bunu talep ettik. Yani en az senede bir defa e, bütün Türkiye çapındaki çok da faydalı oluyor. Bilgi alışverişinde bulunuyoruz, tartışıyoruz. Yani üç günlük bir seminerdi galiba.
Evet, üç günlük seminer.
Ee, sürekli hukuk konuşuyorsunuz, sürekli iş konuşuyorsunuz. Yani iş davalarını konuşuyorsunuz, karşılaşmadığınız gerçekten çok çok faydalı oluyor. Tabii çok iyi bilen e, duayenler de katılıyor. E, çok faydalanıyoruz. E, İstanbul'da bu anlamda biz çok şanslıyız. Çok sık seminer oluyor. Ama işte söylediğim gibi tartışıyorsunuz ama hani yanınızdaki arkadaşla bile, daireyle bile ortak bir sonuca varamıyorsunuz. Yani bizde oldu mesela sendikal fesih noktasında bir, birkaç daire, yani Bursa'dan gelen dosyalarda ilk derece mahkemesi vermişti. Bölge Adliye Mahkemesi'nde farklı dairelere düştü. Aynı eylem, işçi eylemleri vardı. Aynı dosyalar, yani nedenler, fesihler aynı. Ee, görüşelim dedik, yani bunlarda farklı sonuç çıkmasın. E, görüştük, görüştük, tekrar görüştük. E, verilmemesi gerekenler kendi kararlarından dönmedi. Verilir diyenler de dönmedi. Dairelerden farklı görüşler çıktı. Ee, biz verilir dedik birkaç daire, ee, bizim kararlarımız onandı. Yani hep de bozulmuyor kararlarımız. <laughs> Ve Yargıtay'da verilmesi gerekir şeklinde düşündü. Yani şimdi davanın tarafı, Osman Bey'in söylediği gibi davanın tarafı e, yani tek tarafı olduğunu düşünmemek lazım. Farklı karar o noktada Yargıtay'da en azından e, bu daire bu şekilde karar vermiş, bu daire bu şekilde, acaba hangisi doğru, daha detaylı bir inceleme yapılmasını sağlar. Hani o yüzden çok katı ve sert olmayalım farklı kararlara. Yani mümkün olduğunca bunların farkındayız. Zaten U Y A P'tan denetleme şansımız var. İşte atıyorum Ford Otosan'dan gelmiş dosyalar. Ha, bakıyoruz hangi dairelere düşmüş, hangi üyelerde inceleniyor bunlar.
Ona bakılıyor gerçekten.
Önce üyeler bu dosyaları e, müzakere ediyorlar, birbirleriyle konuşuyorlar. Sonra başkanlar konuşuyor. Yani bu dairede tartışılıyor kendi içinde. Ama yani sonuçta farklı düşünebiliyorsunuz yani. E işte onu gerek tabii o bakın o dosyalar inanın çok daha iyi inceleniyor.
Çünkü bir başka daire farklı düşündüğü zaman siz daha titiz davranmak zorundasınız.
Daha gerekçeli diyoruz.
Daha tabii daha sağlam tem, e, gerekçe yazmak zorundasınız, daha detaylı araştırma yapmak zorundasınız. Yani bu sendikal fesihlerle ilgili o kadar detaylı araştırma yaptık ki artık şey yani hani herkes diyor ki bu bizim uzmanlık alanımız oldu, farklı kararlar çıkacağı için.
Evet.
E, çıktı nitekim.
Ama bunun önünü şeyle e, yani e, gerçekten o hepimizi çok rahatsız edici bir durum. İçtihat ve e, karar farklılığı. Çünkü e, aynı e, koşullarda çalışan, aynı şekilde dava açmış, e, aynı şekilde karar verilmiş dosyalarda e, farklı kararlar çıkması gerçekten e, hem adalet duygusunu hem hukuku zedeleyici bir şey. Bence e, orada e, keşke şöyle bir e, tevzi sistemi sağlansa, e, o dosyalar aynı dairelerde e, görülmesini e, sağlayacak bir sistemimiz olsa ya da e, işe iade ve alacaklar ayrı dairelerin e, görev alanı olsa, belki öyle daha... E,
Tartışılsın değil mi?
evet. Zaten sonuçta hukukilik denetimini yapacak olan Yargıtay, o içtihat birliği de bir anda olacak bir şey değil. Zamanla e, oturacak bir şey. Ama e, mesela ilave tediyelerde çok farklı kararlar çıktı bizde. E, verirken de üzüldük gerçekten <laughs> gördüğümüzde.
Evet.
Evet.
Yalnız ilave tediyelerde ortak karar almıştık. Ortak karara uymayan daireler olmuş <laughs> Ankara'da.
Evet.
<laughs> Evet, ne yazık ki.
<laughs> Ankara BAM'da da ortak karar alınmıştı ama uygulamada birden o da şey yirmi ikiden kaynaklı yirmi ikinin kararları doğrultusunda fikir değişikliği yapan daireler oldu.
Zonguldak dosyalarından mı bahsediyorsunuz manevi? Evet. Evet. Ee, bize, bize o şekilde yansıyan bir şey olmadı. Bilmiyorum size oldu mu manevi tazminat?
O Yargıtay bozmalarıyla bir nevi o yönlendirmeleri ben de burada yaşadım. <laughs> Evet.
Yok, bize yansıyan hiçbir şey olmadı.
Yok, zaten olmaması gerekir yani o, o şekilde bir yaklaşım çok yanlış olur yani. Şöyle, buradan yine bir dosyam da benim, belki yine aranızdadır dosyanın sahibi. <laughs> Bir dosya manevi tazminatta yirmi bir hukuk bozmuştu. Biraz fazla demişti, biraz fazla demişti manevi tazminatı. Biz de işte yani direnmeye gerek görmedik, karar verdik, biraz düşürdük, yani bize göre biraz düşürdük. İkinci bozma fazladır diye gelmiş, yani birazın da üstüne gelmişti. İkinci defa bozulmuştu dosya. Fazladır denilince direnmiştim ben o, o dosyayı bilmiyorum. Sizin dosya mı? Yani ilkinde biraz fazla, ikinci bozmada fazla diye bozmuştu. Ve ben bunu yirmi birin başkanına da e, aktardım. İlkinde biraz olup indirim yapıp sonra fazla nasıl oluyor? Ben bunu çözemedim diye. O da güldü tabii, yorum yapmadı. O dosyanın sonucu ne oldu bilmiyorum. <laughs> Şimdi İstanbul dosyalarında manevi tazminatlar fazladır, çok fazladır şeklinde çok bozmaya uğramıyor. Tabii özel sektör İstanbul dosyalarında taraf.
<laughs> Evet.
Burada T T K taraf kamu kurumu olması sebebiyle belki farklı bakış açısı olabilir.
Benim bir dosyamda da öyle fazladır diye bozmuştu ee, ki bence hiç e, fazla değildi gerçekten, e, yani maluliyeti e, o bin lira oranının altında verdiğim bir dosyalardan biriydi. Ben de hem hak kaybı olmasın, zaman kaybı olmasın diye bin lira indirerek e, tekrar karara verdim. Bu eğlenme direnme, eğlenmeli <laughs> direnmedir diye yeniden bozmuştu yirmi bir. <laughs> Evet, öyle bir bozma yaşadık burada. <laughs>
Aslında eğitime gitmiştim ben iki bin beş yılında buraya atandığım zaman ilk e, iş hukuku ile ilgili seminere gittiğimde e, o zaman Cevdet İlhan Günay e, duayenlerden gelmişti. Derslerden bir tanesine şöyle bir şey söylemişti. Beni, ben çok e, hoşlanmıştım. İş hukuku ileri bir hukuk dalıdır. E, Asya hukuktaki manevi tazminat miktarlarını unutacaksınız. İş hukukuna özgü tazminat miktarlarını ve oranlarını uygulayacaksınız demişti. Ben e, buraya gelene kadar Asya hukuk hakimliği yaptım. Trafik iş kazaları veya işte diğer e, Normal haksız fiilden doğan manevi tazminatlarda, boşanmalarda verdiğimiz manevi tazminatlar çok düşüktü. Buraya gel- ilk geldiğim zaman çok yüksek gelmişti bana da, yani Asya hukuktan gelen alışkanlıkla. Tabii tam tersine, sizin söylediğinizin tam tersine bir anlatım yapılmıştı. Siz ilerici olacaksınız, daha yüksek tazminat, oradaki tazminat miktarlarını unutacaksınız, yüksek tazminat oranları uygulayacaksınız. Tabii sonraki süreçte Aydın Bey sürekli şikayet ederdi, işte yılbaşlarında enflasyon oranında <laughs> manevi tazminatlara zam verilmesi gerekir, hiç zam verilmiyor. Eleştirileri olurdu Aydın Bey'in çokça.
<laughs>
Aynen.
Cemal Bey e, soru soracak herhalde.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Herhangi bir gerekçesi yok. Aslında e, uygulama birliği ve hakkaniyet yönünden Yargıtay kararlarını yok saymamız e, çok zor. Yani biz de karar verirken Yargıtay'ın o e, belirlediği rakamları e, dikkate alıyoruz. Çünkü eşitliği başka türlü sağlama şansımız yok. Ama ben e, hem burayı hem orayı yaşadığım için biliyorum. Meslek hastalığı konusunu ben kendi mesai arkadaşlarıma da anlatmakta zorluk çekiyorum. Yani bir maluliyet oluşmuşsa oluşmuştur, bu hastalık nasıl ilerliyor yönünü çok anlayamıyorlar. Özellikle o maluliyet artışlarında biraz da o nedenle tazminat miktarlarının düşük yorumlandığını düşünüyorum. Hem Yargıtay'dan hem de artık zenginleşme aracı haline getirilmiş gibi algılanıyor muhtemelen. Öyleymiş. Onu ben de hiç karşılaşmamıştım. Meslek hastalığı artışlarını e, reddediyormuş.
Re, reddi gerekir şeklinde mi karar geliyor? Reddi gerekir şeklinde mi?
Evet.
Hukuki gerekçesi ne acaba? Ama onlar da doktor raporu alınıp e, ayrıntılı tıbben ilerleyen bir hastalıktır vesaire.
Evet. O, ben de çok şaşırdım ona.
Hı hı. yirmi bir hukukun kararı mı bunlar?
Orada bir maddi hata başvurusunda bulunuldu mu?
Üstadlarımızın bir bildiği vardır diyelim <laughs> bunu.
İlginç. Yani gözden mi kaçtı acaba? Yanlış bir sunum mu? Değil mi? Yani tetkik hakimi belki farklı aldı.
E, tetkik hakimleri çok yeni Yargıtay'da şu anda. Evet.
Ay çok enteresan ama yani e, olmaması gereken bir durum hukuken.
Yani şöyle çok şanslısınız. Yani Zonguldak dosyalarını bilen bir üyeye sahipsiniz Ankara'da. Ee, hakikaten bu büyük şans bence. Ee, avantaj sizler için. Yani,
İncelenecek <laughs> diyeceğim. Yani yapmışsanız istinaf konusu e, kesinlikle incelenecektir. Beş daire var. Yani gerçekten şey de var. Hani şu da bir gerçek. E, Yargıtay içtihatlarına sıkı sıkı bağlı olan e, uygulayıcı grubu da var. Ama e, geniş yorumlayanlar da var. E, nasıl bir karar çıkacağı konusunda şimdiden bir şey söylemek çok zor. <laughs>
yani
Evet.
Yargıtay'ın dediği her şeyi kabul etmedik işte. Afyon, Afyon'da o yüzden toplandık.
Evet.
Yani Yargıtay bir sürü kamu düzeni demiş. Yani biz dedik ki özel, özel hukuk uyuşmazlıklarında bu kadar çok kamu düzeni olamaz.
Evet.
E, İşte Yargıtay tabii dosya yükünden kurtulduğu zaman bu konuları belki daha detaylı, e, bu yakınmaları deta- daha detaylı inceleyecek. O anlamda e, faydalı olur diye düşünüyorum. E, yani bir de B A M'dan farklı kararlar gittikçe Yargıtay burada da düşünecek. Yani diyecek ki yani B A M'lar yani ortak bir uygulama geliştirmiş ve aynı konuda aynı kararları veriyor. Acaba biz mi yanlış yani e, sorgulamasını e, yapacaktır diye düşünüyorum. Yani kabul edemediğimiz şeyler var. Mesela biz bir tane konu konuyu açıyor. Senin konun bitmiş miydi? Nerede?
Bitmişti konum.
Ee, bir, çok ilginç, yani sizlerin de düşünmenizi isterim. Çok sık rastlanan bir durum değil. Ee, sağlık nedenleriyle iş aktif feshedilmiş işçinin e, yirmi beş birdeki süreler ihbar öneri artı altı haftalık süre geçmiş. İşveren yirmi beş bire dayanarak fesih yapmış. İşe iade davası açmış davacı. Ee, biz e, mahkeme burada şey demiş, savunma alınmadığından ilk celse davanın reddine, şey kabulüne karar vermiş. E, mesela Yargıtay'da bu konu tartışmalı, kararları araştırdık. Biz de hiç karşılaşmamıştık. Yani B A M'ın güzelliği o. Bir, birçok konuyla karşılaşıyorsunuz. Hiçbirimiz uygulamamışız. E, araştırdık, e, baktık, makaleler okuduk. Ee, Yargıtay'da çoğunluk görüşü burada savunma alınmalıdır, işe iade gerekir şeklinde azınlık görüşü vardı. Biz, e, ben ve bir üye arkadaşımız dedik hayır, biz azınlık görüşüne katıldık. Burada savunma alınmasına gerek yoktur. Haklı fesih hali, derhal fesih halidir. Dolayısıyla savunma alınması burada zaten sonuca da etkili değildir. Yani ne gibi bir savunma verebilir? yirmi beş birde savunma alacak dersek yirmi beş üçte tutukluluk halinde de savunma alacak dememiz gerekir ki nasıl işveren savunma alacak tutuklu veya komada diyelim ki hasta komaya girdi ve o süreler geçti, nasıl savunma alınacak vesaire, sonuca etkili değil. Burada savunma alınmasına gerek yok, davanın reddi gerekir, haklı fesihtir, buradaki fesih dedik, geçerli feshe dönüştürülemez. Mesela farklı karar verdik. Yani büyük ihtimalle oy çokluğuyla karar verdik. Karşı oy yazdı üyemizden, üyelerimizden bir tanesi. Ama ben bu konunun B A M'larda bu şekilde değerlendirileceğini düşünüyorum. Dokuz hukuk, yani konuştuk, yani aktardık da hayır biz böyle böyle düşünüyoruz, böyle doğru dediler. Dikkatlerini de çektik. E, biz de böyle düşünüyoruz dedik. Yani her konuda e, Yargıtay'la aynı düşünmüyoruz. Biz de hukukçuyuz. Yeni farklı açı, bakış açıları getirmeliyiz. Efendim? Ee, evet, evet. Yani bunlar tartışılacak konular. Mesela kafanız karışmıştır. Acaba alınması gerekir mi? Acaba, yani. Efendim? Haklı fesih yirmi beş bir. Yani.
Yani inşallah tabii bu bir etki, etkileşim işi.
Biz, biz de öyle umuyoruz değil mi?
Yani bu hiçbirimiz en doğruyu biliyoruz diyemeyiz. Yani biz öğretim görevlilerine de danışıyoruz, usulde takılıyoruz, iş hukukunda tanış, takılıyoruz. Allah'tan yaşlandık, arkadaşlarımız profesör oldular, işte <laughs> daire başkanı oldular, Yargıtay üyesi oldular. Şimdi ulaşmak daha kolay oldu. E, tartışabiliyoruz. Ondan sonra da yani artık bizim de kendimizi ispatlama gibi bir şeyimiz yok. E, terfilerimizi tamamladık. Bize hangisi doğru geliyorsa o şekilde karar veriyoruz. İş hukuku da buna zaten izin veriyor. Yani o anlamda çalıştığımız alanda çok güzel bir alan. E, keyifli bir alan, gelişen bir alan, değişen bir alan.
De, çok değişen bir alan hatta.
Evet. E, e,